Cem Bey merhaba. Bu küçük kasalarda soğutma işini nasıl çözüyorsunuz? Ya nasıl bu kadar iyi performans alıyorsunuz? Ben şahsen bunu çok merak ediyorum.
Şimdi e, on beş yılı aştı bizim kasa üretme e, süremiz. E, otuz yıldır bu sektördeyiz. on beş yıldır kendi kasalarımızı üretiyoruz. on beş yılı geçti gerçi. E, ve en çok merak edilen sorulardan bir tanesidir herhalde, başındadır. E, bu kadar küçük kasalar, yaklaşık bir karış kadar kasaların içinde bu kadar güçlü bilgisayarları nasıl soğuttuğumuz, ne kadar iyi soğuttuğumuz, hakikaten bu işi nasıl yaptığımız hep merak ediliyor. Özellikle bizim bilgisayarımızı henüz hiç kullanmamış ve almamış insanların en çok merak ettiği sorulardan bir tanesi. Ee, size şöyle bir hop, uyduruk bilgisayar diye tabir ettiğimiz, genelde e, bu videoyu izleyecek insanların yüzde doksan dokuzunda e, buna benzer kasalar olacak. E, bu uyduruk bilgisayarların kasalarının tasarımı hani ışıklı oluyor, bilmem ne oluyor, o oluyor, bu oluyor ama genel olarak ben o ufak tefek detaylardan bahsetmeyeceğim. E, bir kere e, soğutmayı anlatmaya çalışacağım. Şimdi içine koyduğumuz parçaların bir watt cinsinden ısınma seviyesi var. Yani A e, marka bir ürünün B modeli diyelim yüz watt ısınıyor. Şimdi bunu yüz watt ısınan bir ürün olarak düşüneceğiz ve bu yüz watt ısınan e, ürünü biz nereye koyarsak koyalım, büyük kasa, küçük kasa, dışarıda, içeride nereye koyarsak koyalım o yüz watt bir ısı oluşturacak bize. Dolayısıyla bizim yüz watt ısıyı e, soğutmak için yapabileceklerimizi bir düşünelim. Bir kere nasıl soğutabiliriz? Şimdi biz onu bir yere koyacağız ve koyduğumuz yerde o yüz watt ısınmaya devam ederken bizim onun ısısını, hararetini alacak bir tertibat kurmamız lazım. Bize neler etkili olabilir? Bir, hacim. Yani bir hacimin içine koyacağız. Hacim büyüdükçe biz onu soğutacağımız ortamı havalandırmamız gerekecek. Çünkü o ısınacağı için biz onun dışındaki kalan, yani büyük bir yere koyduk, küçük bir yere koyduk, nereye koyarsak o koyduğumuz yeri soğutmamız gerekecek. Yani havalandırmamız gerekecek. Bunu da neyle yapabiliriz? Pervanelerle, fanlarla vesaireyle. Şimdi şöyle düşünelim. Ee, ısı bir kere yok olmaz. Isının yerini değiştirebiliriz. Yani üflemekle ya da e, çekmekle fark etmez. Yani pervaneyi çift yönlü kullanabiliriz. Ee, biz bir sıcağı bir başka yere transfer edebiliriz ama imha edemiyoruz. Bir kere öyle bir durum yok. Ee, parametreleri bir düşünelim. Bir, parçalar ısınıyor ve eşit ısınıyorlar. Nereye koyarsak koyalım. İkincisi, bir hacmin içindeyiz. Hacmimiz büyük olabiliyor, küçük olabiliyor. Bunu düşüneceğiz. Üçüncüsü, vantilatör ya da aspiratör dediğimiz pervane ve üfleme teknolojilerimizi mesafeyle ilgili olarak e, etkinliğini düşünelim. Yani e, şöyle düşünelim, bir pervanemiz var, bir havalandırma sistemimiz var ve bu havalandırma sistemiyle aramızda bir mesafe var.
Ve biz bu mesafe ne kadar yakın olursa o kadar etkili bir soğutma ya da havalandırma hissedeceğiz. Ne kadar uzaklaşırsak o kadar azalacak. Yani bu bir fön makinesi de olsa, başka bir şey de olsa üfleyen ya da çeken bir sistemin mesafeyle direkt ilişkili olduğunu hepimiz biliriz. Yani biz uzaktaysak bize etkisi azalacaktır, yakındaysak da etkisi artacaktır. Dolayısıyla bir de tasarım olayımız var. Tasarımda bu bütün parametrelerin dışında aynı arabadaki kriko örneğindeki gibi bir arabayı normalde bir insanın tutup havaya kaldırması imkansızken krikoyla çok basit bir şekilde bir çocuğun bile arabayı kaldırabildiğini düşünürsek tasarımın da bu olaylarda büyük bir fark yaratabildiğini hepimiz aslında anlayabiliyoruz. Şimdi gelelim önce parametrelerimize. Hacim. Bir kere parçalarımız aynı olduğu takdirde biz ikisinde de yüz watt diyelim ısınıyorsak biz yüz wattı havalandırmayla dışarıya, yani kasanın dışına atmamız lazım. Dolayısıyla ne yapmamız lazım? Bir, parçaları dışında kalan alanı havalandıracağız. Şimdi görüyorsunuz zaten burada çok net gözüküyor. Bunu mu sizce havalandırmak daha kolaydır Deniz abla, yoksa bunu mu? Yani parçaların dışında kalan alan burada hacim olarak söyleyeyim en fazla dört beş litreyken burada neredeyse yüz litre. Yani şunu söylemek istiyorum. Burada bir pervanenin yapabildiği bir havalandırma diyelim bu on santimetre küp hava atıyorsa aynı fanı buraya koyduğumuz zaman devede kulak kalacak. Neredeyse hiç rüzgar bile esmeyecek. Niye? Burası koskocaman bir yer. Yani bunu bir başka anlamda da açıklayabiliriz. Mesela bir odamız var ve bir odaya bir e, havalandırma için bir fan man vesaire bir şey taktık ve burayı çok güzel havalandırıyor. Ama aynı tertibatı, aynı teşkilatı çok daha büyük bir eve götürdüğünüz zaman oraya çok yetersiz kalacaktır. Şimdi bir kere bu çok bariz gözüküyor. Şunun hacmiyle bunun hacmi arasında ciddi bir fark var. Yaklaşık bizim hesaplarımıza göre on katından fazla. Dolayısıyla eğer biz bir fan kullanıyorsak onların on fan kullanması teorik olarak benzer etki yapabilir. Ama yeter mi? Yetmez. İki, mesafe. Mesafe nedir? Bu. Bu parçamız ısınıyorsa, diyelim ki yüz watt ısınıyorsa biz buradan çıkan ısıyı dışarı atmamız lazım. Bir, ona en yakın fanımıza bakalım. Ya öne koyuyorlar, ya buraya koyuyorlar, ya şuraya koyuyorlar vesaire. Burası şöyle bir hacim ve e, bilenler bilir. Bu tür oyun bilgisayarlarının yüzde doksanında şu bölge çok fazla ısınır. Hatta elini koyanlar da bilir. Bayağı böyle kasa e, böyle bazen eli yakacak kadar kadar ısınanlar var. Sebep şu, burada böyle büyük bir ekran kartı olur. Altında bir havuz gibi bir bölüm olur ve ekran kartı ısınır. Ekran kartı ısındıktan sonra o alt bölgesini ısıtır doğal olarak. Alt bölgesine hava yukarıya çıkamaz. Niye? Çünkü kendisi engelliyordur en başta bir kere. Ve e, burada böyle bir büyük bir havuz oluşur ve ısınır. Çünkü bu en yakın fan buradadır ve bayağı uzaktadır ve terste kalır. Yani e, ekran kartının sırtını soğutamazsınız. Isınan yer burası ve fanlar burada. Biz de ne yapıyoruz? Tasarım tam ters ve mesafe inanılmaz küçük. Yani birkaç santim mesafeyle zaten ısınan hava dışarıya çıkmak üzere. Yani Çok az bir mesafeden sonra zaten kasanın dışına çıkıyor hemen. Dolayısıyla ne oluyor? yedi yirmi dört bunu çalıştırsanız beş dakikada ısıttığınız yere gelen, e, seviyeler beş yılda da değişmiyor artık. Niye? Çünkü hep aynı şey tekrarlıyor. Zaten bizim iddiamız da bu. Isınan havanın yüzde yüzünü dışarı atıyoruz. İçeride hiçbir şey kalmıyor ama bu atamıyor. Niye atamıyor? Çünkü öyle bir tertibatı yok. Öyle bir tasarımı yok. Öyle bir şekli yok. Bir de çok büyük bir hacim. Bu kadar büyük bir hacimi havalandırmak çok daha zor bir iş. Ee, dolayısıyla bir kere hacimden çok ciddi bir avantajımız var. Mesafeden çok ciddi bir mesa-, avantajımız var. Tasarımdan çok ciddi bir avantajımız var. Niye? Çünkü gördüğünüz gibi bizim kartımız şöyle duruyor. Bunlar da şöyle duruyor. Yani aslında bakarsan birebir örnek vermek gerekirse duruş böyle. Yani şu bölge olsaydı ve biz de tasarımımızı eğer böyle yapmış olsaydık burası cayır cayır yanacaktı. Niye? E, alttan hava çıkamayacağı için, alt tarafta kapalı olduğu için. Dolayısıyla zaten ısınan hava yükselmeye meyillidir. Dolayısıyla buradan çıkmaya çalışacaktı ve şu bölge inanılmaz sıcak olacaktı. Fakat küçük bir tasarım hilesiyle, kriko örneğini onun için verdim, son derece kolay bir şekilde havalandırmamızı yapıyoruz. Şimdi bunların dışarısı, dışında e, yani sonuçlar zaten ortada. Bizim bazı testlerimiz var, bunları da yayınlayacağız. Aynı parçaları böyle bir bilgisayara koymakla böyle bir kasanın içine koymak arasındaki birebir eşit parçalardan bahsediyorum. E, testlerde, kısa süreli testlerde, yani üç beş dakika denediğiniz zaman sanki bu daha iyi soğutuyormuş gibi gözüküyor. Niye? Büyük olduğu için yavaş ısınıyor. Fakat beş dakikadan sonra hiçbir şey değişmediği için, hatta tam söyleyeyim üç nokta kırk saniye gibi bir sürede peak noktasına geliyor. Ondan sonra hiçbir şey değişmediği için ondan sonraki geçen her dakika, e, bizim bilgisayarın lehine çalışıyor. Burası devamlı ısınıyor, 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 ısınıyor. Sonra yarım saat sonra, bir saat sonra, iki saat sonra cayır cayır yanan bir bilgisayara dönüyor. Dolayısıyla bu olayı daha fazla uzatmak istemiyorum. E, havalandırma sisteminin, soğutma sisteminin yani belli başlı avantajları bunlar. Şimdilik bu sorunuza böyle cevaplamış olayım.
Çok teşekkür ediyorum.